Yiğit. Ben de seni bekliyordum.
Ben de üstümü değiştirip çıkacağım.
Sen yorgun görünüyorsun. Ben çıkarayım gömleğini.
Hadi kalk bakalım. Aferin. Aferin.
Yiğit, ben seni çok özledim. Kokunu özledim. Tenini özledim.
2 gündür çok kötü öksürüyor.
Çocuk. Normal değil mi hastalanması?
Ben gidip bir bakayım.
Bakıcısı başında ama.
Ben gidip bir bakayım.
Az kaldı. Sık dişini biraz daha. Yarın sabah hiçbir şeyin kalmayacak. Tamam mı?
Anne. Anneciğim. Annemi istiyorum. Annemi. Annemi istiyorum, annemi.
İyileşeceksin bir tanem. İyi olacaksın. Merak etme.
Hadi çıkaralım gömleğini.
Seni sayıklıyor. Hasta çocuk. Doğal olarak da annesini istiyor, annesini.
Tamam. Tamam, sen haklısın. Yazık, ben gideyim bir bakayım.
Anneciğim. Anne. Anneciğim.
Tamam bebeğim. Şimdi çağıracağım anneni. Tamam mı? Hemen çağırıyorum. Bak. Bak geldi annen.
Anne, gel sarıl bana.
<laughs> Öksürüyor bu.
Evet. Çünkü o hasta.
Ben böyle yanına yaklaşamam. Bana bulaştırmaması lazım.
Anneciğim seni istiyorum. Lütfen gel.
Yok Yiğit. Hastalanmamam lazım benim. Doktorun dediklerini biliyorsun.
Anne nereye gidiyorsun? Anneciğim gitme.
Tamam. Tamam. Bak söz veriyorum. Yarın sabah annen gelecek yanına. Sıkı sıkı sarılacak. Tamam mı? Hadi biz şimdi iyileşelim.
Aslan oğlum benim. Merak etme, iyileşeceksin.
Allah'ım ben niye yapamıyorum? Yapamıyorum.
Çok şükür. Uyuyakalmışsın da üşümüşsündür diye düşündüm. Kusura bakma, uyandırmak istemedim.
Sağ ol, eksik olma. Durumu nasıl?
Ateşi düşmüş.
Sağ ol her şey için. Yaptıkların için. Oğlum için teşekkür ederim sana.
Baba.
Günaydın evlat. İyi misin?
Kalk, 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 kalk.
Ya ne yapıyorsun anne ya?
Sen de bir annesin. Git çocuğunun başında dur. Kocanın yanında ol. Annelik yap İclal.
Anne delirdin mi sen?
Delirdim. Sen unuttun. Hatırlamıyorsun. Kocanı böyle geceliklerle değil, anneliğinle, şefkatinle etkileyeceksin. Kalk üstüne doğru düzgün bir şeyler giy. Kocanın yanına, çocuğunun yanına. Hadi kalk, kalk. Kalk. Üstüne doğru düzgün bir şeyler giy. Doğru kocanın yanına, çocuğunun yanına. Hadi.
Evet aslanım benim. Hiçbir şeyin kalmadı. İyi olacaksın. Şimdi Nur ablan sana ıhlamur da getirecek. Onun içince çok daha iyi olacaksın.
Günaydın. Nasıl olmuş benim oğlum?
Hapşurmuyorum anne. İnanmazsan babama sor.
Ya bir bakalım ateşin şey olmuş mu?
Uçtu merak etme. Geçmez sana geçmez.
Düştü ateşi, düştü.
Ballı ıhlamur da geldi.
Tamam, ver sen bana onu. Ver. Oğlumun annesi geldi. Şimdi bize annesiyle babası iyileştiririz onu. Sana gerek yok, çıkabilirsin sen. Kapıyı da kapat arkandan.